Merhaba arkadaşlar, Z harfi ile ilgili ikinci dikte çalışmamızı bugün sizlerle yapacağız. Bundan önceki Z harfi ile ilgili dikte çalışmasını dinlediniz, okudunuz, defterinize yazdınız. Şimdi sıra tekrar pekiştirme çalışmasında. Okuyacağım cümleleri iyice dinleyin. Defterinize beni dinlerken bir kere kendiniz yazmaya çalışın. Sonra tekrar videoyu izleyerek kendi yazdığınızda benim söylediğim cümleler aynı mı karşılaştırın. Eksik olan harfleri, yanlış olan kelimeleri düzeltin. Haydi o zaman başlayalım. Ziya, yazı, yaz. Ziya, yazı, yaz. Zeki, kiraz, kırmızı. Zeki, kiraz, kırmızı. Zilan, al, kiraz, lezzetli. Zilan, al, kiraz, lezzetli. Kirazlar susuz kaldı. Kirazlar susuz kaldı. Özlem kuzuları otlattı. Özlem kuzuları otlattı. Zelin üzümleri yıkadı. Zelin üzümleri yıkadı. Atakan kızamık oldu. Atakan kızamık oldu. İzzet dedesini ziyaret etti. İzzet dedesini ziyaret etti. Nazan teyzene yüzük alalım. Nazan teyzene yüzük alalım. Nazlı sekiz sakız aldı. Nazlı sekiz sakız aldı. Terzi örtü dikti. Terzi örtü dikti. Azra kuzuları saydı. Azra kuzuları saydı. Evet, sizlerle beraber dikte çalışması yaparken bir yandan da zil çaldı arkadaşlar. Zil, zil, z harfiyle başlamakta. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve mutlu kalın.